Diğer habere hazırlanırken o lafı ben söyleyeyim mi yoksa İrem'e mi bırakayım? İrem'de daha daha şık duruyor o laf.
İrem'e bırak.
<laughs> Bana yakışmayacak. Efendim İrem Derici'ye muhabir arkadaşlarımız estetikle ilgili soru soruyor. İrem öyle bir cevap veriyor ki ben burada söylemeyeyim, İrem kendi söylesin.
<laughs>
Biz mutluyuz, huzurluyuz, keyifliyiz. Birazdan çeşitli işlemlerle cildimizi, <laughs> vücudumuzu <laughs> daha diri tutmak için.
İrem birazcık kilo aldım dedi. Zayıflama yapacağız. Bir cilt bakımı yapacağım.
Neresi almış ya?
Bence de hiçbir şey yok ama çok iyisin.
Öyle mi? Söyle bunları, söyle. Evet kız, koyduğu fotoğrafları görmüyor musunuz?
Evet.
Evet, birazcık koyun. Benim adım artık beton derici. Böyle beton derici diye gireceksin.
Ablan star.
Neredeyse erkekler bayanlardan daha bile özenli, özverili ve dikkatli.
Sen benden daha çok geliyorsun bakıma buraya.
Tabii.
<laughs> Yemin ediyorum haftada en az 2 gün burada.
20 bin bakımına
Sizce çok bakımlı olmalı mı erkekler?
Olmalı, olmalı, amber kokmalı erkek dediğin. Oğlum niye bakmayacaksınız? Bak buna, şu adama bak.
Ne lazım?
<laughs> Sana güzel bir cilt bakımı bugün <laughs> Eren'cim. Herkes bakımlı olmalı yani en nihayetinde.
Konularda ama en dobrada sizsiniz.
Ne açıdan?
Genelde herkes
Ben her yerime dokundurttum. <laughs> Ellenmedik yerim kalmadı. <laughs> Hay Allah'ım, Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağız?
yani saklayabilirdik bence bir miktar. <laughs> Yani
Çığırından çıkmıyor.
evet.
<laughs> 9 yıllık dostumla böyle bir röportaj vermemiştim.
Ya şimdi evet şu an çok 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 değişik oldu. Yani hafif olabilir. Rötuş yani.
Ya şimdi şöyle bir şey var. İrem Derici zaten geçirdiği operasyonların hiçbirini saklamıyor.
Saklamıyor, evet söylüyor.
3 kez bir burun estetiği geçirdi. Dudağımda hiçbir şey yok diyor. Dolguya hiç acımıyorum, dolduruyorum diyor. Hatta çenesine de yaptırmıştı.
Bir şey söyleyeceğim. Dudağında yok mu?
Seda
Dudağında da var bence.
dudağımı elletmedim demişti ama ben de yanılıyor olabilirim. Yine bir bakalım.
Altta var sanki.
Eski fotoğraflarda da böyle bir dudağı var İrem'in ama yine bakalım, göğüslerde zaten silikon var, onu gizlemiyor.
Göğüs. Söylüyor.
Seda Sayan'dan bile önce Fransız askısı yöntemiyle yüzünü gerdirmiş ama bende hiçbir işe yaramadı demişti. Başka ne vardı onun yüzünde düşünüyorum. Başka da bir şey yok.
Botoksu vardır.
Botoks, motoks, dolgu zaten onları yaptırdığını söylüyor.
Aa, o artık botoks ve dolgu estetikten sayılmıyor. Şimdi ünlüler botoks ve dolguyla eğer çok değiştilerse diyorlar ki onlar estetik değil. Ben neşterli bir şey yaptırmadım diyor.
<laughs> Evet, doğru.
Şimdi ona kaydı durum yani. <laughs> Evet.
Dişlerini de yaptırmıştı. Onu da hatırlatmışsınız. Evet, diğer haberle devam ediyoruz. Sende miydi, bende miydi? Bendeydi galiba.
Fark etmez.
Evet.
Sen de sen de. Ben karıştırıyorum.
Bak şimdi kardeşler birbirlerine haber yüzünden, haber anonsu yüzünden birbirlerine girecekler.
<laughs>
Stüdyoda efendim sıcak dakikalar. Yıllara meydan okuyan bir isim efendim, 1996 yılında koşarak hayatımıza girmişti. Her Gece şarkısıyla tanıdığımız Mirkelam gerçekten yıllar geçtikçe gençleşiyor. Önceki gün bir fotoğraf karesinde gördük ve dedik ki Mirkelam'a ne olmuş?
Ne oldu?
Gerçekten hiç yaşını göstermiyor. 55 yaşında ama bu fotoğrafa baktığınızda kim der 55 yaşında. Yanında da annesi var. Annesiyle beraber görüntülendiler. Ne var?
Neye takıldık?
Şimdi bir saçlara takıldık. Özellikle saçlar sanki bir gürleşmiş gibi geldi bize.
Tabii. Bir de renk, renk, renk.
Renkte açık fındık kabuğu rengi bu.
Açılmış fındık kabuğu gibi.
Annesinin iki ton değil mi? Evet, iki ton var arada. Fındık kabuğu rengi.
Böyle belirli yaş üstü erkeklerin boyatmak istedikleri zaman tercih ettiği ton.
Eskiden daha simsiyah, bak neredeyse simsiyah saçlar vardı.
Tabii koyu renkti. Koyu renkti. Biz hani muhabir olarak da takip ettiğimiz dönemlerde hani diyebilirsiniz ki fotoğraftan mı öyle çıktı? Yok, yanına gitmişliğimiz ve takip etmişliğimiz var.
Yok yok. Şimdi
Koyu renk saçlıydı. Biraz da Gülşen önler gürleşmiş gibi, sanki o alın kısmı kapanmış gibi ama renkte bariz bir açılma var.
gürleşmiş, evet. Artık erkekler de estetik yaptırıyorlar. Özellikle erkeklerin yaptırdığı ne var işte? Saç ektirme var. Bunu da kimse saklamıyor. Mustafa Ceceli biraz önce röportajını da ekrana getirdik. Mustafa Ceceli de bir saç ektirme operasyonu geçirmişti.
Ay vallahi
Berkay yaptırdı son dönemde.
saklayıp da yazdığın ya da söylediğin zaman telefon açıp sana beddua edenler de var.
Evet.
Ya aman ya birisinden
Şimdi Mirkelam'a sorsak mesela, Mirkelam'ın saç rengini ne der? Güneşte açılmış falan mı der?
ayaküstü şimdi bunları konuşmayalım. Mevzu bahis değil. Şu an başka bir işle meşgulüm der.
Bir de niye böyle bir şeyi Müge, niye böyle şeyleri gizliyorlar?
Böyle kapalı kutu Mirkelam'da çünkü.
Ben de onu anlamıyorum. Yani mesela işte bazen görüyorsun bir kadın ünlüyü. Diyorsun ki ay saç rengin çok güzel. Bütün yaz işte güneşte, denizde açıldı diyorsun. Aralarda böyle röfleler bağırıyor ben buradayım diye.
Evet.
Onu bile gizliyorlar.
Yine hani onun paralelinde doğru söylemiyor ya da saklamaya çalışıyor.
Hı.
Sen bu soruyu sorduğunda aldığın cevaplardan bir tanesi de şu olabiliyor. Yalnız burası bunun yeri değil, projemizden bahsedelim.
Tabii, tabii.
Saçını sorduk, projemizden bahsedelim.
Sen o tonla konuşunca aklıma <laughs> direkt bir Sertab Erener geldi.
Kesinlikle.
Karşımda bir anda Sertab Erener'i gördüm.
İstesem de yapamam. O kadar insan o kadar gerginlik nasip etmesin Allah.
Yok, yaptım valla. <laughs>